Hepinize merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize yeniden hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın, sevgili Tülgünüstel ile yine bir serimizin ilk sohbetiyle karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Evet, bu serimizde aslında hayatı kolay yaşamanın sırrı olan ve anlamını idrak ettiğimizde spiritüelliğin ve spiritüel yasaların ne olduğunu anladığımızda hayatımızın nasıl kolaylaşacağına dair kısa kısa videolar yapmaya karar verdik. Spiritüel olmak gerekli midir? Olunca bu dünyadan daha mı başarılı ayrılıyoruz? Ya da neden spiritüel olmalıyız? Zorunda mıyız gibi soruların da yanıt bulacağı, daha da önemlisi hayatımızdaki frekans akışlarının çok rahatlayacağı ve hatta kuantum alana bile geçiş yapabileceğimiz ipuçlarıyla sizlerle beraber bu seride karşınızdayız. Ee, tekrardan sizlere teşekkür ediyoruz bu arada. Bizlere o kadar çok soru geliyor ki biz de spiritüel konularla ilgili bir seriye başlama kararı aldık. İlerleyen zamanlarda da bunlarla ilgili workshoplar yaparak sizlerle tanışma ve birebir çalışma fırsatını da yakalayacağız inşallah. Evet, neden spiritüellik konusunu ön plana alarak başlıyoruz? İlk önce Tülgüncüm, bizi dinleyen sevgili dinleyicilerimize ondan biraz bahsedelim mi?
Evet e, Ceren'ciğim, şimdi spiritüellik e, bütün resmin anlaşılmasında çok önemli bir nokta aslında. Yani bütün resim derken bu dünya hayatına neden geldik, ruhumuz, bedenimiz, zihnimiz ne işe yarıyor? E, gerçekten bu kavramın altının doldurulmadığını, sanki e, kişilere özel bir yetenekmiş spiritüel olmak. Hani aa, bu sen özelsin, spiritüelsin ya da ben özelim, spiritüelim gibi e, böyle sunulduğunu düşünüyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. E, öncelikle bu algıdan çıkmamız için spiritüelliğin e, gerçek manasını konuşmalıyız diye seninle karar verdik ve bu videoları yapmak üzere yola çıktık. Şimdi dünya hayatı aslında bir oyun ve bizler de oyuncularız. Ee, biz her ne kadar çok e, klişe bir cümle olsa da e, bunun derine indiğimizde gerçekten bir oyun alanında olduğumuzu anladığımızda tüm hayatımız bambaşka bir pencereden açılıyor. Yani hayatı gerçekten o anlamda görmeye başladığımızda çok şey değişiyor. Şimdi e, sizlerden ricamız, bizi dinleyen sevgili dinleyicilerimiz, bir an gözlerinizi kapatın ve içinde bulunduğunuz iş, aile, topluluk, ortam, kariyer, her ne varsa hepsini bir müsabaka yapan takım oyununun parçaları olarak düşünün. Kocaman bir oyun sahası. Sonra sahaya çıkıp oyunu oynamak için kimleri takım arkadaşı, Hatta paslaşabileceğiniz kişiler yapardınız oyunda, takım arkadaşında. Kimleri karşı takıma koyardınız? Kimleri ev sahibi, oyunun yer aldığı saha yapardınız? Kimini gişeye koyardınız? Kimleri direktör yapardınız? Kimleri seyirci koltuğuna oturturdunuz gibi. E, bu takım oyununda da kimleri takım arkadaşı yapardınız? Hepsini tek tek düşünmenizi rica ediyoruz. Sizler düşünürken bir süre sessiz kalacağız ve müzik vereceğiz. O kadar önemli ki. Şimdi e, gerçekten tüm bu faktörlerin, e, yani herkesin ve her şeyin bir rolü var e, o takımda. Bunu görmeniz çok önemli. Kişilerden tutun, sizin oynadığınız takımda ne işe yarıyor? Hani bunlar neden oralara yerleşildi? Bunların hepsinin bir amacı var. Esas ama amacımız oyunu diskalifiye olmadan kazanmak ve bir üst lige geçebilmek. Üstelik düşündükçe tek başınıza kendi yeteneklerinizi kullanmanın yanında sizinle beraber takımınızın kazanmasının da çok çok gerekli olduğunu anlamaya başlayacaksınız. O yüzden gözlerinizi kapattırdık ve o takım oyununu düşündürdük sizlere. Çünkü burada birlik bilincinin aslında nasıl kolektiften geldiğini ve birlik bilincine ulaşıldığını ve bu şekilde üst lige çıktığımızı anlayabileceğiz. Üstelik şimdi bu oyunda karşı takım da var. Ee, karşı takım olmazsa zaten oyun olmuyor. Yani maç başlamıyor, oyun kazanılmıyor ve gerçekten bir oyun olup olmadığını sorgulamaya başlıyoruz. Şimdi bunu biraz somutlaştıralım. Ee, takımı kendi yakın çevremiz, sahayı yaşam alanlarımız, direktörleri de hayatımızdaki otoriter figürler olarak e, resmedelim. En önemli nokta şu, takımın sahibi biziz. Bu dünyaya gelmeden önce sistemde hepsini biz transfer ettik. Biz kurguladık ama bu kurgulamayı kendimiz de oyuncu olarak sahaya ineceğimiz için unutmayı da kabul ettik. Ve sahaya oyuncu olarak geleceğimizi bilerek indik.
Evet, e, ve burası da en alt lig seviyesi diyebiliriz. Yani bunu şu şekilde de aslında açıklayalım, daha da pekişsin. E, bu dünya bir oyun alanı. Dolayısıyla burada oyunu kurallara göre oynamamız gerekiyor. Yani düşünün, siz bir oyun konsolunda bir oyun oynuyorsunuz. Onun da bazı kuralları var, değil mi? Eğer kurallara uygun oynamazsanız ya oyundan atılırsınız ya oyunda ceza alırsınız. İşte aynen bu dünya alanı da böyle. Yani kuralsız davranmanızın sonucu bu dünya alanında muhakkak karşınıza çıkıyor.
İşte bu ortaya çıkma ve kuralların size hatırlatılmasına da evrensel ve spiritüel yasalar diye adlandırabiliriz. Yani hem mana aleminin yasaları hem de madde aleminin yasaları.
Evet, e, işte bu örnekler ve bu kuralların uygulanması, uygulanmadığında yaşadıklarımız e, bu madde alanında karşımıza çıkan olayları idrak etmemiz de hikayenin bütününü oluşturuyor. E, bu hikayeye de en basit anlamıyla tekamül oyunu diyoruz. Aslında hayatımız bir tekamül oyunundan ibaret.
Evet. Şimdi bu dünya alanında yaşadıklarımızdan bahsedelim biraz. Bu dünya alanına nasıl geliyoruz? Bu oyunu oynayacağımız bir alana uygun bir avatar, yani bir beden ve çevresel şartlar ilahi sistem tarafından oluşturuluyor. Siz bir oyuncusunuz ve oyun oynayacağınız alan hangisi ise, örneğin öğretici mi, besleyen mi, savaşçı mı, komutan mı gibi birçok örnek verebiliriz. Hepimizin kimliğinin temelini oluşturan bazı nitelikleri ve karakteristik özellikleri var. İşte bunlar sizin bu dünyada oynayacağınız oyunu hangi niteliklerle oynayacağınızı gösteren bazı unsurlar.
Evet. E, tüm bu anlattıklarımızın sonucunda da seçtiğimiz yola göre oyunu kazanıp bir üst lige çıkma durumumuz, yani potansiyelimiz var mı yok mu onu tartışalım. Ee, şimdi az önce de belirttiğimiz futbol örneğinden gidecek olursak bizim bir takımımız var. Ee, bir de karşı takım oyuncuları var. Bu karşı takım oyuncuları nasıl görmeliyiz? Bizim egomuz, gölge taraflarımız, korkularımız, duygularımız, zihnimizi yansıtan kişiliklere bürünmüş olarak görebiliriz. Karşı takım oyuncuları bunlardan oluşuyor diyebiliriz. Yani onlara karşı bir maç alıyoruz aslında bu dünya üstünde. E, tekamül oyundaki kuralları ise ne dedik? Yani tekamül oyunu oynuyoruz. Karşı takımdakiler bizim egolarımız. Kuralları var, şekli var. E, ve biz bu kurallara e, kendi anladığımız anlamda da yasalar diyoruz. Yani spiritüel yasalar ve evrensel yasalar diyoruz. Aslında nedir? O tekamül oyununda karşı takımdaki bizim bize yansıtılan egomuz, işte her ne kadar o gölge taraflarımız varsa onlarla centilmence bir maç alıp bir üst lige çıkabilmemiz için olan oyunun kurallarına da bu madde alanında spiritüel yasalar diyoruz. Ee, şimdi karşı takımın oyuncuların amacı aslında bizi kısıtlamak, engellemek, ayağımızı kaydırmak değil. Yani suçlu değiller aslında. Oyunun kurallarına göre oynarsak Yani yasaları kullanarak bu oyunu oynarsak kendi gücümüzü fark edeceğiz. Aslında karşı takımdakileri de bizim yarattığımız vizyondan, projeksiyondan başka bir şey olmadığını anlayacağız. Yani bizden daha güçlü bir takım yok karşımızda. Tamamen biz yaratıyoruz ve tamamen oraları törpüleyip o oyunu bitirebilmek için yapıyoruz bunu. Şimdi bu takım oyununda hem kendi başımıza oyuncularız, çok yetenekli olmak zorundayız, hem de e, kendi yeteneklerimizi sadece kendi egomuzu ortaya koymamak zorundayız. Yani ben yaptım da o sayede geçti gibi bir değil, ta- takım ruhunu unutmamak zorundayız. Çünkü o oyunun başarılı olabilmesi için takım ruhunun başarılı olabilmesi gerekiyor. Bu oyunun başarılı olabilmesi de bir senkronizasyon işi. Kimi zaman kendi yeteneğimizi, kimi zaman gözlemleme yeteneğimizi, kimi zaman karşı tarafı yüceltme yeteneğimizi aynı anda harmonik bir şekilde ortaya çıkararak bu oyunu oynuyoruz. Yani ne diyoruz? Şimdi takım arkadaşımızın da yeteneği var ama bir adım önce onun yeteneğini kullanmasını izleyelim. Bir adım sonra o bana el versin ve böylelikle bir takım oyunu ortaya çıksın. Şimdi günümüz şartları ile e, koşullandırmalara uymadan, yani bilinçaltımızı temizlersek şöyle olur, böyle olur gibi bazı koşullandırmalar var ya, aslında bunlar değil de bunlar yardımcı olabilir belki.
Hı hı.
Yani o konuda bir bilgimiz yok ama aslında spiritüel yasalara uyduğumuzda zaten spiritüel olmuş oluyoruz. Ve önümüze bir sürü kapı açılmış oluyor. O nedenle spiritüel olacağım diye kendimizi zorlamamıza gerek yok. Hani onun için bir ekstra eğitim almamıza, aman ben spiritüel olayım ama bilinçaltım temizlensin de çok ruhani olayım gibi bir şeye girmemize hiç gerek yok. Çünkü zaten tamamen spiritüel bir ruhuz da e, buraya, bu takım oyununa geldiğimizde ne olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz esas. Şimdi şöyle de bir durum var Ceren'cim.
Hı hı.
Aslında bir sürü çaba var ya e, şu anda toplumda. Şunu yaparsan şöyle olur, bunu yaparsan böyle, şu işte toplu meditasyon yapın, onu yapın, bunu yapın gibi. Şimdi bir sürü çabanın altında insanlar şu kodları yemeye başladılar. Spiritüel olursam özel biri, biri olurum. Şimdi bu bir ego. Bu egonun tuzağına düşüldüğü zaman ise otomatik olarak zaten spiritüellikten uzaklaşmış oluruz. Yani özel olacağım egosu tamamen bu oyunun dışında diskalifiye olmamıza sebep olur. Çünkü birlik bilincine varamayız bu düşünceyle.
Spiritüel olmanın en büyük hedefi bu dünyada birlik bilincini deneyimlemek ve bu da zaten tekamülün ta kendisi. Yani seninle hep çalışıyoruz ya, herkes bunu soruyor ya da yani neler yapmalıyım?
Hı hı.
Evet, içsel çalışmalar, içsel ruhsal dönüşüm için içsel çalışmalar çok önemli. Ama bu ben özel olayım da e, kuantum alandan bir şey düşüneyim de hemen yaratayım da ben yaratırım da zaten gibi bir ego değil. Esas amaç orada bir birlik bilinci var. Onu deneyimlemek için bu dünyaya geldik ve yardımcı arkadaşlar var yanımızda. Onlarla beraber bunu yapabileceğiz. Nasıl yapabileceğiz? Sorusunu sorabilmemiz gerekiyor. Zaten bu da yeniden dediğimiz gibi tekamülün ta kendisi oluyor. Peki tekamül için bu dünyada araçlarımız nedir? Bir de ona bakalım. Beden varlığı, zihin varlığı ve ruh bilinci. Yani bize bu üçü verilmiş araç olarak ve sistem diyor ki bu üçünü özgür iradenizle seçerek bir yol izleyin. Bu üçünü kullanın ve bu sizin karmanız olsun. Yani iyi karma, kötü karma, artık o size bağlı bir şey. Ve bu üçünü kullanarak o takımda e, rolünüzü üstlenin. Nedir? Yani spor ayakkabınız, giydiğiniz tişörtün konforu, saç şekliniz vesaire. Bunlar da sizin o takımda yer alacağınız, konforunuzu oluşturan ve nasıl kullanacağınız da sizin iradenize bağlı olan bir durum diyor.
Evet. Senin de anlattığın gibi aslında burada her birimiz yaratıcı tarafından kendinden üflediği ruhlarız zaten. Hani bunu tekrar hatırlamamız gerekiyor. Yani spiritüel varlıklarız. Yani her birimiz spiritüeliz aslında. Sadece burada bu bedeni, bu maddeyi deneyimlemeye çalışan spiritüel varlıklarız. Düşünecek olursak da zaten spiritüel Türkçe'de ruhsal demek. Burada önemli olan unutmayı seçerek geldiğimiz ve ruhsal tarafımızı hatırlamak. Yani hepimiz spiritüeliz ama hepimiz hatırlamayabiliriz bunu. Bize kim olduğumuzu, spiritüel tarafımızı unutturan madde alanındaki daha önce tasarlanmış oyunun kendisi. Ve görevimiz de evrensel yasalara uyarak spiritüel tarafımızı tekrar uyandırmak. Yani mana alemindeki biz varlıkları madde alemindeki kurallara uyarak uyandırmak. Yani bunu her daim hatırlarsak aslında her birimizin birbirinden üstün olmadığını, zaten o spiritüelliğin içimizde olduğunu ve bunu uyandırmak için de senin dediğin gibi beden varlığımızla, zihin varlığımızla ve ruh bilincimizle sürekli bu tekamül oyununda uyandıra uyandıra ilerlediğimizi bilmek gerekiyor.
Evet, e, bu spiritüel tarafımızın kendimize, bizim özümüzü hatırlatması için her zaman olaylara geniş perspektiften bakmamızı sağlar bu spiritüel yasalarda aslında. Zaten idrak etmemiz gereken de geniş perspektiften bakabilmektir. Yani bunu idrak edersek öyle ufak tefek şeylere takılmayacağız. Yani örnek verecek olursak mesela biriyle tanıştığımızda onunla evlenip çok mutlu olacağımızı düşünmemiz madde alanına aittir. Ama ruhsal plana göre o kişiyle yaşadığımız mutsuzluklar da geniş perspektiften baktığımızda aslında bizim tekamül etmemiz içindir. Yani o da bizim iyiliğimiz içindir. Orada iyi, kötü, acı, tatlı, mutlu, mutsuz diye bir şey yok. Hepsi bizim iyiye gitmemiz içindir. O yüzden o kişiyle mutsuz olup ayrıldığınızda da aynı olayları farklı benliklerle yeniden yaşarsınız. Çünkü ruhunuz geniş perspektiften size tekamülü anlatır. Ve bunu anlatmak için de devamlı aynı olayları orayı geçene kadar yaşatır. Burada yapmamız gereken en önemli şey hangi spiritüel yasaya nasıl uymam gerekir farkındalığıdır. Yani farkındalığı arttırmaktır.
Evet. O nedenle aslında insanlar ruhsal alandaki perspektifi kazanmadıklarında tekrar tekrar aynı döngünün içinde yaşarlar. Sadece oyunda oyuncular değişmiş olur ama pattern dediğimiz o aynı döngü sürekli aynı kalır.
Evet, buna da bir örnek verelim. Mesela genç bir kızsınız, babanız sizi çok kısıtladı ve engel oldu. Siz de bu durumdan kurtulmak için evliliği seçtiniz. Yani o babanın baskısından tek kurtuluş yolum başka birine sığınmak dediniz. E, o ailede almanız gereken ruhsal olgunluk ve tekamülü almadınız. Onu seçmediniz. Bu sefer evlendiğiniz kişi de aynı şekilde kaçtığınız baskıyı devam ettirir. Kendi kişilik yapısı farklı olsa bile hani o ailedeki kişilik yapısı. E, ne oldu şimdi? Siz eğer ruhsal perspektife, o geniş açıdan neyi almam gerekti ya da nereye uydum, nereye uymadım konusunun farkındalığında değilseniz, ulaşmadıysanız astrolojik olarak da bildiğimiz o döngüler dediğimiz şey var ya, o döngüler zamanında çok daha şiddetli uyarılarla gelir bu perspektifi algılayabilmemiz için. Burada özgür irade ve seçim bize bırakılmıştır. Senin de dediğin gibi aynı pattern yaşamak kader değildir, bir seçimdir aslında. Yani hep duyuyoruz ya kaderimmiş, babam aynıydı, kocam da aynı falan diye. Öyle bir şey yok. Bunu bir yerde biz bir şeyi seçtik. O yüzden aynısını yaşıyoruz. Çünkü bu madde alanı zaten özgür iradenin geçerli olduğu tek platformdur. Ve bunun kıymetini bilmemiz lazım. Peki bu pattern'dan, yani bu örgüden nasıl çıkacağız? Hani bu döngüden, örgüden nasıl çıkacağız?
Kendimize sormamız gereken, özgür irademizle seçmediğimiz ne var? Ve hangi mesajı kaçırıyoruz? Yani zaten bu soruyu sorup içsel çalışma yapmak da sabahtan beri anlattığım spiritüel çalışmanın ta kendisi. İşte spiritüel olmuş oluyorsunuz o zaman.
Yani biz burada kendi yaşantımızla ilgili bir farkındalık ve yaşananı idrak etmiş olduğumuzda o paterni kırmış ve gerçekliği değiştirmiş oluyoruz. Spiritüel yasalara uygun davranma çabaları, içsel çalışmalar, yani tüm spiritüel yolculuğun kendisi bizi üst benliğimizle buluşmaya götürür. Bu da spiritüel miyiz sorusunun cevabına götürmüş olur ve spiritüel tarafımız açığa çıkar. Bundan sonraki adım ise bu dünyaya neden geldiğimizi anlama çabasıdır. Bunun için de yine spiritüel yasalar ve çalışmalar, kadim bilgiler bizi o yolculuğa iter. Evet sevgili dostlarımız, umarız örneklerimizle biraz daha netleşebilmişizdir. Kader, idrak, farkındalık, spiritüel olma gerekliliği ya da insan olma yolculuğundaki ilerleyişimizi, spiritüel ve evrensel yasaların neler olduğunu içeren konularla bundan sonraki bölümlerimizde tek tek ele alacağız. Bu böyle ilk bir giriş e, sohbetimiz olsun, bu serimizin ilk videosu olsun. Tülgüncüm, eklemek istediğin bir şey var mı?
Şimdiden gelecek tüm sorulara gönlümüzü, kalbimizi açarak bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, gerçekten bu konu o kadar önemli ki e, kimse kimseden özel değildir. Bunu sakın unutmayalım. Kimse kimseden daha spiritüel değildir. Kimse kimseden daha uyuyor, daha uyanık değildir aslında. Yani bu, bunlar bizim kafamızda kurduğumuz, e, formülize edilmiş tavırlardır. Ama e, farklarımız vardır. E, ve orada seçim yaparak, özgür iradeyle seçim yaparak o takımda var olma veya kendini dışarıda tutup egosuyla devamlı karşılaşma e, isteği olan insanlar vardır. Yoksa o bizden aşağı, biz ondan yukarı değilizdir. E, o yüzden spiritüelliğin anlamını anlamak bundan sonraki o kuantum alana geçişte, o beş boyuta geçişte çok önemli olacak. E, ve gerçekten hepimiz çok spiritüeliz, e, ruhsalız zaten. Önemli olan beden ve zihin bütünlüğünde bu spiritüelliği nasıl çalıştıracağız? İşte o yasalar bunları anlatıyor. E, ve bu konuda da herkesle beraber interaktif olarak bunları çalışmayı dört gözle bekliyoruz.
Ağzına sağlık canım. Evet sevgili dostlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı e, lütfen tekrar hatırlatalım istiyoruz ve dört gözle de bekliyoruz hem yorumlarınızı hem e, beğenilerinizi. Şimdiden kucak dolusu sevgiler söylüyoruz ve her zaman olduğu gibi hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.